Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diss için şeffaf karalama nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce şuradaki <laughs> konuşamadım. <laughs> İlk önce fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra serbest çizim diyorsunuz. Buradan 20 ile 22 arası, yani 25 arası bir şey seçin bunu ve beyaz seçin. Ondan sonra şeklinizi mesela şöyle çiziyorsunuz. Olmadı. Bir dakika. Mesela ben bunu istiyorum. Efektler kısmına gelip çizim ilerlemesi diyorsunuz. Çizim ilerlemesini ben nereden buldum hatırlamıyorum ama büyük ihtimal evet buradan buldum. Çizim ve kenar tarafından çizim ilerlemesi ekliyorsunuz. Başı ilk önce bir tane elmas ekliyorsunuz. Sona çeviriyorsunuz. Tam sonuna değil, biraz daha önüne yine elmas ekliyorsunuz. Yüz yapıyorsunuz. Ondan sonra yine başa geliyorsunuz. Yine elmas ekliyorsunuz. Sıfır yapıyorsunuz. Yoksa olmuyor. Böyle 3 kere tekrarlamanız lazım. Böyle. Ondan sonra bu ortasına geliyorsunuz. Şöyle şuraya geliyorsunuz. Dediğim, yani yaptığımın aynısını böyle yapıyorsunuz. Bu kadar. Bundan sonra efektler diyorsunuz. Gauss bulanıklığı diyorsunuz. Onu da bulanıklıktan bulabilirsiniz. Gauss bulanıklığına dokunmuyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Yer değiştirme haritası diyorsunuz. Onu da buradan bulabilirsiniz. Hatta göstereyim. Nerede? Heh, burada. Şu. Evet, seçiyorsunuz onu. Sonra yani elmas eklemenize gerekmiyor. Bu offset'i 420 yapıyorsunuz. Şöyle 420 yapayım. Tam 420 yapın. Aşağı inin. Tekrarlama deyin. İster merkezden ister tersine çevirden. Ben genelde tersine çevir yapıyorum. Daha hoş oluyor. Bitti bu kadar. Bakın. Linkini bırakmak isterdim ama benim Alight Motion'um 0.3.7 0.7 ne alaka? Yani kaldırmıyor maalesef. Silmek de istemiyorum. Böyle yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda hoşça kalın.